Selamlar arkadaşlar, ben Digory. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta Top'ta Master Yi oynuyoruz. Bakalım Master Yi'de neler neler olacak. <laughs> Arkadaşlar bu videom gameplay olacak. Yanımda Barış var. Kendisi Malphite oynuyor. Benim e, şu anda Prem Gümüş Elo'dayız. Oyun başladı. İlk eşyalarımız arkadaşlar. Ee, bir dakika bir dakika, şimdi yanımdaki diğer arkadaşı da söylemedim.
Ayıp oluyor ama bak.
<laughs> Ayıp oluyor diyor, bak bak. Şimdi o arkadaşımız bize e, sorular soracak arkadaşlar. Bu yeni bir seri olacak. E, kendi aramızda oyunlarımız olacak vesaire. Az önce de yeni bir şey öğrendik. E, yok, yok, yükleme ekranında E S C'ye bastığımızda e, ayarlar geliyor artık. Yani oyuna girerken ayar yapabiliyorsunuz. Bu bilgiyi de aklınıza bulunsun. Şimdi soruların var mı? Hadi bakayım. Neden bu itemları vesaire vesaire. Yayındayız aynı zamanda. Özel yayın.
Ee, ilk önce <laughs> ilk önce oyuna başladığında ilk mainlediğin hero neydi?
<laughs> Oğlum <laughs> şu oyunla ilgili oğlum, niye bununla ilgili sorular soruyorsun?
Aa, pardon pardon.
Şimdi oyuna başladığımda ilk mainlediğim hero'yu bilmiyorum bu arada. Hatırlamıyorum daha doğrusu. Çünkü o zamanlar main ne onu falan bilmiyorum yani, öyle düşün. Yani hepsini oynuyordum. Önüme ne gelirse oynuyordum. Fiddlesticks mid'de oynuyordum. Xerath'ı bot'ta oynuyordum. Bot'ta Twitch oynuyordum vesaire vesaire. Öyle.
Ben Master Sport Support yapıyordum.
Master Support.
Abi dakika bir yirmide neden totem atılmalıdır?
Efendim.
Herkes yani çoğu kişi öyle söylüyor.
Dakika bir yirmide olmasına gerek yok. Dakika bir yirmiden sonra da atabilirsin lane'e yetişebileceğine güveniyorsan vesaire vesaire. Ee, karşımızda Lucian var. E, sıçralı tutuşturulu. Ona karşı çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Düz vuruşumuzu yapabileceğimiz anlarımızı yakalamamız gerekiyor. Yoksa adam bizim ağzımıza sıçar. Tamam. Minyonları aldı. Biz üçünü aldık. Bekliyoruz. Sabrediyoruz. Karşımızdaki adam e, bizi kayıtlar çünkü bir level'dayız. Şimdi gank şey pardon. Adamın üstüne gidersek direkt G G oluruz. Bize vurmaya çalışacaktır. Tam vurduğu sıra bir tane vurayım. Bir tane daha. Bir tane daha. Çift vuruş atacak. Tamam. Tamam. O kadar da kötü değil.
Vurdurduk abi.
W açacağız ikinci. Neden? Çünkü ani hasar atacak. Biz onu engellememiz gerekiyor onu. Ona gireceğiz. İkide bir gireceğiz. E açtı. E, kaçacaktır. Aynen. Ani hasarını engelledik. Zaman kaybetmeden hemen.
Güzel takas.
Şimdi örnek vereyim. Şimdi Q'muzu seri bir şekilde ayarlıyoruz.
Sıçrayı atacak. Evet, sıçra atacağını biliyordum. Öldük. Yapacak bir şey yok.
Var.
Sorun yok.
Var. Gayet var.
İki sıçra aldık. Ee, hiç sorun değil. İlk item neye gidiyorsun abi diyecekler. E, saldırı gücüne gidiyorum arkadaşlar. Sen niye sormuyorsun? <laughs> Bak, unutuyorsun.
Abi valla.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu video biraz denemelik olacak. Bir e, şeyimiz olacak. Olsun, olacak ya. Taşımaya çalışacağız. bir vs dokuz. Daha doğrusu bir tank bir vs dokuz olacak. Tek vücut oynarsak kazanırız.
İlk item, ilk item olarak ne bitir- bitireceksin abi?
İlk item olarak ee, şey kanlı kılıca gideceğim. Neden dersen hem can çalması hem saldırı hızı pasifinden gelecek. Yüksek hasarım olsun istiyorum. Bu tarafa geliyorum. Malphite onu al, çarpın varsa. Seri bir şekilde. Bak adam geldi geldi geldi. Gir ona, korkma. Nerede lan? Aa, sağlı lan.
<laughs>
Şş, yok, burayı kesiyoruz. <laughs> Hadi bakayım. Adam gibi ya işte yayıncı, işte ben yayıncıyım, hesabım ismim böyle böyle. <laughs> Güzel yaptı ha. Farm önemli arkadaşlar. Farm yapmadan olmaz. Şimdi adam yaklaştığında gireceğiz çünkü S yok. Ama on saniye, dokuz saniye vesaire. Bana gelmene gerek yok ama. Sorun yok. Sıçrası yok değil mi? Öyle hatırlıyorum. Ace'i olmadığı için de girmiyor sanırım. Güzel yapıyor zaten, girmemesi lazım. Tamam. Gel gel. Aynen. <clears throat> Tamam tamam tamam. Devam etmene gerek yok. O canına gelemeyecek. Bir sürü farm kaçıracak. Ben de e, bayağı bir level kasacağım. Sal sen sal. Mid vesaire vesaire sakin oynuyorlar. Arkadaşlar normalde çok fazla kill alırdım. Adamlar dikkatli oynamaya çalışıyorlar. Güzel yani yaptıkları da. Aa, ileride belli olacak kimin kasıp kasmayacağı zaten. Master Yi free şampiyonudur. Sakın hani free alıyorsun vesaire diye düşünmeyin. Free şampiyonları Katarina, Master Yi böyle şampiyonlar free'dir.
Z.
Zed evet o da. Çünkü nasıl kasacak ki başka daha az onu düşün. Minyondan zaman kaybı. Suikastçı adı üstünde. Master Yi dövüşçü tabi birazcık sanırsam. Biz belki altı olacağız şimdi. Yok bu dalgada olmayız.
Abi burada neden neyini dondurdun?
Çünkü farm kaybediyor. Hala farm kaybediyor. Bak adam dört level, üç level, dört level. E, farm almaya geldiği an gireceğim. Da alamayacak. Bak görüyor musun? Koskoca araba minyonu vesaire alamıyor. What?
Aa, dalmayı tercih etti.
E, öldü. Şöyle gideceği yola basacağız.
Q'm dönüyor.
Sonra zaten adam da saldı. Şöyle inansın biraz, tamam. Şimdi seri bir şekilde ittiriyoruz.
Keşke Q'lu öldürseydi.
Yok canım.
Ultimiz de geldi. Hani şey diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, neden gümüş elo'da vesaire oynuyorsun? Ee, yani şu anda öğretmeye çalışacağım ama arkadaşımız bir türlü bize soru sormuyor. <laughs> Neden gümüş elo'da oynuyorum arkadaşlar?
<laughs>
Çünkü e, bir sürü arkadaşımız gümüşten, bronzdan vesaire çıkamıyorlar. Master Yi neden? Hani onu diyecektim. Master Yi'yi göstereyim diyorum. Şampiyon tamam, kolsuz Q Q şampiyonu ama her, her Master Yi alan oyunu taşımıyor tabii ki de. Her Master Yi alan oyunu kazanmıyor. Neden derseniz çünkü yanlış zamanda yanlış yerde bulunuyorsunuz. Bu videoyu izlediğinizde nerede ne yaptığımı e, fark edersiniz muhtemelen. Benim neden girmiyorum? Girerdim normalde kasmış olsaydım fakat tam olarak kasmadım, item almadığım için. Ace yok aslında. Bir Q atalım. Hop, tam vuruşunda bayağı bir kasıyoruz aslında şu anda. Şuradan bir tane de ona vurduramadık. Şimdi vurdurduk. Tamamdır. Şimdi çıkıyoruz. Yok, çıkmıyoruz. Şimdi kuleden stack yapacağız.
Nice hasar.
Kuleye iki tane vuracağız. O bize vuruyor. Sonra ulti açıp giriyoruz. Buna vuruyoruz. Vuruyoruz. Tam kulenin vuruşu gelirken Q'muz gelmedi. Tamam, sorun yok. Bizler base atmadan bu duruma geldik. <laughs> Q'muz gelseydi direkt almıştık. Hadi bakalım. Saldırı hızımızı da gidelim aynı zamanda. Birazcık da olsa işimize yarayacaktır. Takımda dört tane kill var. Sadece bizdekiler. Botun tamam, botun e, çok fazla ölmemesi güzel. Ya ama ya ölmesi kötü ama çok fazla ölmemesi güzel. O anlamda söyledim. Hani örneğin dakika sekiz sıfır sekiz giden modlar gördük. Yani onları bile taşıdıysak bunları taşımamız lazım. Öldüğümüze bakmayın arkadaşlar. Bu arada kasarsanız sizin ölümünüz e, önemli değil. Ama K D A kasıyorsanız zaten e, korkak korkak oynayacaksınız. Hiç gerek yok. <laughs> Yani lig kasmak istiyorsanız fedakarlık yapacaksınız. Ölmeniz gerekiyor bazı yerlerde. Gir lan gir, korkma.
<laughs>
Akali tiki makali. <laughs> Adam E'ye Allah'a şeyi tövbe yarabbim ya. Neyse. E'yi maviye atıyor adam. <laughs> Ultiyle gitti, alamadı.
Ultiyi de gitmeyeceği yürü doğru.
Salak, sabret, vur işte dibinde ya. Niye duruyorsun ki? Niye E atmaya çalışıyorsun ki? Yani yanlış kullanıyorsun. Ulti atıyorsun. Neyse boşver. Ben Akali eğitici videosu çekmiyorum şu anda. Biz dikkatli olalım. Totemsiz oynuyoruz. Şimdi ben buna direkt gireceğim. Ee, fakat Q ile girmeyeceğiz tabii.
Eğer elli like gelirse Akali öğretici gelir.
Q ile girdim. Allah benim belamı verdi.
Vermedi lan.
Q ile girdik arkadaşlar. Yanlışlıkla Q'ya bastım bu arada. Aha öldük. <laughs>
<laughs>
Hemen can çalalım. Bizi campleyecektir. Ama yani <laughs>
<laughs> Bu da iptal.
video iptal. Yok lan yok. Ama yani gerçekten inanılmaz. Kanlı kılıç bitti de. Ya bu adam gelip kesecekti. Allah belamı versin yani, ne diyeyim ki. Bu arada arkadaşlar bahanem de hazır ha.
<laughs> Tövbe de tövbe.
Pink var, pinki. <laughs> Yayındayım. Ağlayın. <laughs> Neyse.
Malphite ulti açmamış mı abi?
Abi kaçtır ya? Dümdüz oynuyorum ya. Dur biraz kendime geleyim. Master Yi böyle mi oynanır ya? Yanlış oynuyoruz arkadaşım. Böyle Master Yi oynanmaz. Daha çok kill alacağız biz. Bak buna kule altı gireceğim şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Yanlış girdim az önce. Şöyle bir tane Q ile dürtelim onu. Bir Q'muzun hasarına bak. Bana doğru yaklaştan zaten ölür. Bana E atsan E'yi attığı an ölür bu arada. Yani.
Abi dümdüz kestin. <laughs>
Yani bir şey atmasına gerek yokmuş. Arkadaşlar hasarınız varsa güvenin girin. <laughs> E'yi fullüyorum arkadaşlar. Ee, W'muzu sadece şey için kullanıyorum. Canımızı doldurmak için değil de hani hasarını ön-, önlemek için.
Hasarı önlemek.
Hani kurtarmak için, kendimizi kurtarmak için. İlk kuleyi alacağız. Değil mi? Aynen. Sonra buradan free'leri toplamaya gideceğiz Malphite'la. Karşı ormana vesaire gireceğiz. Ee, alameti alacağım ben. Şimdi çünkü bizim kasmamız gerekiyor. Kasmak için de dediğim gibi en başta e, free almamız lazım. Şimdi alameti ben alıyorum. Şöyle bütün hepsini değerlendirelim. Boşa gitmesin. Q'yu basıyorum.
Benim oyunuma gelen hemen hemen bütün masterlar feedliyor bu arada.
Ee, ya aslında şu elolarda Master Yi'nin nasıl oynanması gerektiğini gösteriyorum. Hani tamam en başta çok öldüm. Ama arkadaşlar e, düzeltebiliyoruz bu durumu. Sadece farm yapın. Adamı ani zamanda yakalayın. O kadar. Girebilirsin yaklaşırsa ulti bas, tamam mı? Ama yaklaşırsa. Kule altı minyonlarımız girsin. Tamam. Şimdi atabilirsin orayı. Tamam, bu kadar. Şaka yapıyorum. Dediğim gibi sadece e, hasarımızı <laughs> W'muzu yani kullanırken gelen hasarı engellemek için kullanacağız.
<laughs>
Çünkü zaman kaybederiz diğer türlü. Her tarafta can yenileyeceğiz. Item'ımızda can çalacağız farmdan vesaire vurduğumuzda. İkinci item olarak ayakkabıdan sonra şey yapıyoruz. E, direkt Guinsoo gidiyoruz. Neden Guinsoo? Saldırı hızımız hayvan gibi olsun diye. <laughs> Zaten tek özelliği Q olan bir şampiyon. Aklına takılan başka soru var mı? Sorular ya da. Hadi bakayım.
Ee, neden bu insan? <laughs> Ne bileyim ben soruyorum işte.
<laughs> Cevabını verdim. Neden? Neyse arkadaşlar bu videoda biraz amatörce oldu ama olsun, yine de güzel bir video çıkacakmış gibi bir his var, his, his var içimde, pardon. Yemiyorum ya, konuşamıyorum. Bota gidiyorum. Bir tane Q tuttursa bile biter bu oyun. Ee, ulti ile git sen aslında.
Öldün abi.
Öldüm. Şifa bastı. Tamam. Sorun değil. Gireceğim de. Bir tuttur.
Yuumi var.
Hadi bir tuttur. Tamam. Benim için tankladıkları için. Ya bu kadar ya gerçekten. Oyun arkadaşlar değerlendirin. Takımınız varsa güzel oynamayan ya oynamıyorsa, beceriksizlerse, aynı bunun gibi az da ölüyorlarsa <laughs> şey yapmayın. Ee, onları flame atmayın boşuna. Deyin ki arkadaşım sen tankla ben oynayacağım. Hani bunun gibi. Yani eğer duo giriyorsanız da tanka ihtiyacınız var.
Ulan.
Şu an tek başıma taşımıyorum tabii ki de. Ama tek başıma taşıyacağım potansiyele gelmem için benim takımımla yani ya da duomla iyi bir şekilde oynamam lazım. Direkt flash'la bir şeyler yapabilirim. Aynen bu şekilde. Hasar da engelleyelim.
Sıfır hasar yedim.
Aynen sıfır hasar. Şimdi çıkacağız.
Neden abi?
Neden çıkacağız? Neden sıfır hasar? Hem Q'sunu engelledim.
<laughs>
Arkadaşlar zor değil. <laughs> Q'ya basmak o kadar zor değil. Ne, aslında onu çalacaktım ama takımla hiç moralimi bozmayayım dedim. Zaten adamın farmını vesaire almışım. Bakın ejderi gördüm.
Adam o kadar uğraştı.
Bakın base atmıyorum. Hani bu durumu değerlendiriyorum. Base atarken elimden geldiğince objektifleri, objektifleri almaya çalışıyorum. Karşı ormanda yanında base atarken örneğin oradaki maviyi alın, oradaki kurtları alın, oradaki gromp'u alın, hani kayıcıları vesaire bunları alın. Ejder vardı, doğuyordu. O yüzden base'i bozdum. Hemen ejderi aldım. Karşıya göre alacağız. En çok kim kasmış? Vayne kasmış.
Ne alacaksın abi?
Bize biraz daha tank olmaya ihtiyacımız var. Vayne bize vurana kadar ve vurduğumuzda slow'a ihtiyacımız var. O yüzden ee, hayır.
Sterak. Buzdan.
E, buz
Neydi lan bunun adı?
<laughs> donmuş balyoz.
<laughs>
<laughs> Aklımı karıştırdım ben. Şimdi biz Vayne'le bir versus beş atmaya çalışacağız bot tarafındayken. Adamın, adam bize dokuz kere vursa ölürüz arkadaşlar. Yani onun bize vuramayacağı durumları yaratmaya çalışacağız. Ki biz kasmışsak ve bizde bu itemler varsa, sıçramız vesaire her şeyimiz varsa bu adamları ölürsek bizim hatamız olur. Hadi bakalım. Bir an tamam. Sorun yok. Sorun yok.
Yazık lan Yuumi'ye.
Bot farmını alıyoruz. Yok, e, tamam alıyoruz alıyoruz. Şey, onlar T F vesaire yapıyorlar.
Neden bot farmını alıyoruz abi?
Yok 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 yok. Arkadaşlar böyle T F'lerde takımınızın yanında olun. Free alırsınız en kötü.
Tamam, güzel. Karşı Blue'yu almaya gidiyorum.
Free yaptım.
Sonra oradan da botu ittireceğim. Güzel güzel farm yapacağım. Mis gibi olacak. Orada girecektim ama risk almak istemiyorum. Aynen T P geldi. Dediğim gibi tam girecektim. T P geldi. Hiç ulti basmaya gerek yoktu. Ama bir an sıçra elimde duruyor. Çünkü, e, Vayne bir yerden çıkıp beni duvara yapıştırabilir.
Sıçrıyor. Ü. Haydi bismillah.
Oy!
Öldüm.
<laughs> Hiç bakmadım bile. Neyse dediğim gibi ama adamlar birlikte oynadılar. Güzel. Ay.
bir ve dört atmaya çalıştım abi.
Çok güzel. İşte, e, Duo'nuzun Malphite alması vesaire böyle durumlarda işinize yarayacak. Sıkıcı bir şampiyon değil. Ama çok basit bir şampiyon. Hani bilemiyorum. Sizin şey gibi sıkıcılık, güzellik, görecelik bunlar size göre değişir. Bizim karşımıza kim gelecek? Lucian yok. Vayne ile Lulu gelebilir. Aha. Tutuştur da bastım. Normalde basmam. Ee, şey gerek yoktu daha doğrusu. Neden arkadaşlar? Bakın sadece şeyden dolayı donmuş balyoz almadık. Hani biz tank olalım diye almadık onu. Slow veriyor arkadaşlar. Donmuş balyoz slow veriyor. Ve kaçması daha zorlaşıyor. Az önce gördük yani oradayken gördünüz. Topu kimse gelmiyor. Ben dedim değerlendireyim. Bana yaklaşırsa kesmeye çalışırım. Evet. Öldü. Buna da. Bu da öldü. Sonra da çıktık. W'da da hasar engelleyip seri bir şekilde can yeniledik. Tekrar bir Q bastık. Çünkü hasar atıyorlar. Bize geliyorlar muhtemelen. Ultim var. Tamam, gelmiyorlar. Zaten gelmeleri gerekiyordu aslında. Ölmüşler. Üç, bir şey öldü zaten. Lucian öldü. üç kişi gelebilirler diyecektim. Baktım Lucian ölmüş. Şimdi hop, zor değil arkadaşlar. Flash'ınız yaşıyorsa öyle kullanabilirsiniz. <laughs> Tabii size böyle blazer yapabilirler sıçraları varsa. Biliyordum bu sıçrayı acaba düzgün bir şekilde kim yapabilecek dedim. O en başta en başlarda Lucian falan hiç yapamadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi chat'i yavaş yavaş açıyorum. Ha, bunu da söyleyeceğim. Oyun oynarken lütfen chat'i kapalı tutmaya çalışın. Eğer karşıdakiler flame atıyorsa vesaire fakat ya da sizin takımınızdakiler boş boş konuşuyorsa size göre tabii. E, direkt kapatın chat'i. Biraz daha tank olmamız gerekiyor. Kule altına vesaire giriyoruz ve biraz da şey tabii iksirimizi de unutmayalım. Saldırı gücü iksirimizi. Biraz daha fazla hasar vuralım.
O kadar zor değil. Bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Master Yi oynuyorsanız saklıya bırakın ve bitirsin. Arkadaşlar bugünlük güzel bir video çıktı bence. Düzenleyeceğiz. Belki koyarım, belki koymam. Discord adresimize e, gelmeyi unutmayın. Her gün Twitch'te yayındayız. Çarşamba günü hariç akşam on sekiz sıfır sıfırda yayındayız. Altta linkler, linkleri altta vereceğim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.